Arkadaşlar merhaba. Şu an en önemli saatlerin içerisindeyiz. Sezonun bitimine on dört saat kadar var. Dünyada yüz yirmi ikinci sıradayız. Bugün binici destesiyle oynayacağız. Dev İskelet birinci destesini seviyorum. Hem de farklı bir desteğiyle yeni bir derece yapalım. Destemiz bu şekilde. Umarım tazı balon gelmez. Şu an metada çok fazla yok. İlk maçımıza geçelim. İlk rakibimizi de bulmuş olduk. Japon bir oyuncu geldi. Eskiden turnuvalarda daha fazla görüyordum. Şimdilerde pek oynamıyor galiba. Şöyle biniciyle başlayalım. Tabii bu da sezonun son videosu olmaz. Kasabilirsem biraz daha fazla yukarı çıkarız. Kraliçe ile savunalım. Mezarlık destesi oynuyor olabilir ya da Kraliyet Devi destesi. Şu an için emin değilim. Özeline bastım. Tomruğu da atalım. Hemen önüne dev iskelet atalım. Şu an elinde tank kartı yok. Tamam, Kraliyet Devi destesi. Şöyle hemen korumalarla savunalım. Bina kartına gerek yok. Kraliçenin özeline bastım. Aslında buzruğunu atmasa mıydık? Pek iyi olmadı. Şöyle biniciyi atalım. Balıkçı öldü. Mezar taşı gelebilir. Güzel tahmin ettik. Binici bayağı bir vuracak. Orada da buzruğu kuleye gidince kulede zaten korumalara döndüğü için belki kuleyi alabilirdik. Neyse, bayağı bir hasar verdik. Şimdi savunmada kalırsak zaten sağ tarafı bir şekilde alırız. Kraliyet Devi gelirken de bomba kulesi atsaydık eğer bu kadar hasar veremezdik. Bizim de iksirimiz doldu. Şöyle dev iskeletle karşılayalım. Bu binici destesinde şu an için metada oynayan yok ama turnuvalarda oynayanlar çıkıyordu. Eskiden yine metaydı ama şu an için görmedim, karşıma gelmedi. Güzel, balıkçı ölecek. Şok birliği ölür mü? Bir tanesi öldü. Şöyle biraz daha hasar verelim. Yaşlı cadı da ölsün diye depreme attım. Tomruğu bir tık daha geç atabilirdik ama mezar taşı atar diye düşündüm. Şöyle dev iskeletle kraliçeyi koruyalım. Depremi güzel attık bu sefer. Balıkçı da biniciyi gördü. Uzatmalara gitmeden bitirmek istedim ama iyi savundu rakip bu sefer. Şöyle depremi atalım. Balıkçıyı çok geç attı. İkinci vuruş çıkmadı. Neyse, bayağı bir hasar verdik.
Özelliğine basmasını bekliyorum. Şöyle ilk önce bir binici atalım. Neyse deprem atalım. Binici yine vurdu. Maçı da hızlı bitireceğiz diye tehlikeye girdik ama en azından çok fazla uzamadı. Şöyle ikinci maça da geçelim. İkinci rakibimizi de bulmuş olduk. Kupası üç bin dört yüz otuz iki. Yine başlangıç elinde binici var. Binici ile başlayalım maça. Cycle deste oynuyorsanız bir x'teyken hamle yapmanız gerekiyor. Ekipte de kasırga varmış. Şöyle destesini öğrenmeye çalışalım. Tepki de vermiyor, deprem atalım. Güç madencisi de var. Hangi deste oynuyor anlamadım. Meta destesi oynamıyor gibi. <laughs> Balon ne alaka, savunamayız. Bari kule takısı yapalım. Tamam, Kara Prens öldü. Yani üç taca gelmesin yeter. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şu güç madenci çok sıkıntı. Zaten balona karşı hiçbir şey yapamazdık. Kraliçe elden çıktıktan sonra en iyisini yaptık. Elektro dev de var. Dev iskeletin bombası patlayacak kulede. En azından üç tacı biz almaya çalışalım. Çok büyük anti. Kraliçe bir sonraki kart. Tamam, balon vurmaz. Güzel. üç tacı denememiz lazım. Rakip çok büyük anti. Her kartımız aslında cevabı var. Dev iskelete, güçlü madenci, işte kraliçeye karşı elektro devi falan derken bir de fazladan balonu var yani. Özeline bastım. iki x'e de girdik. Şöyle hemen korumaları atalım. Baskı yapmamız lazım. Biniciye attım, ne vurursak kârdır. İkinci vuruşta çıkar. Kraliçeyi de atmamız lazım. Korumaları da atalım. Güzel savunduk. Balon kuleyi almaz. Güçlü madenci için attım buzruğunu.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Deprem alıyor şimdi. Şu desteğiyle nasıl kaybetti anlamadım ama. Yani bravo. Bazı durumlarda savunamayacakken kule takası yapmak en mantıklısı. Şimdi son maça da geçelim. yirmi sekiz kupa aldık. Son rakibi de bulmuş olduk. Sencer geldi. Twitter'da görmüştüm. Aslında bu oyuncuyu tanıyanlar vardır. Niklas. Hani golem oyuncusu vardı. Sadece ismini değiştirmiş. Bizim için yine sıkıntı. Kasırga, yıldırım falan var. Kraliçeyi atalım. Belki yakalama şansımız olur. Kartlarını toplarsa tehlikeli. Mini Pekka'sı da olması lazım. Önden çıkmayalım. Arkadan çıkalım. Dev iskeletle. Şimdi dediğim gibi mini Pekka'sı olduğu için hemen kesmesin kartları. Tamam. Golemin canı çok az. Yani buna da bomba kulesi atılmaz. Güzel. Golemlikler biraz vuracak. Yani bina kartı atmadan güzel savunduk. Yıldırımı var diye önden atıyorum kraliçeyi. Şu an çok fazla iksir harcadı. Zaten iksir avantajındaydık. Şöyle bir denesek. Mini Pekka atar mı? Tamam, kasırgayı da çıkardı elinden. Dev iskelet kuleye vurabilir. Tüh. Keşke sağ taraftan atsaydık biniciyi. Öyle atsaydık daha fazla hasar verilmişiz. Neyse yine iyi vurduk. En arkadan golem atarsa basarız kraliçeyi. Güzel. Özeline bastım. Kuleye de vuracak kraliçe. Çok iyi. Bayağı bir kötü oynadı şu an. Kasırgası da boşa gitti. Elinde kasırgası olmadığı için biniciyi attım. Dev iskeletin bombası çok iyi çalıştı. Kötü yakalandık. Kraliçeyi aslında tam köprüden atabilirdik yavru ejderin kafasına. Öyle daha iyi olurdu. Binici bir kere vurdu. Depreme de dönmemiz lazım.
<laughs> Yine golemi erken attık. Kasırgası dönmemiştir. Binici her türlü vurur. İkinci de çıkıyor gibi. Yani dev iskelet binici destesiyle çok zor eşleşmeleri kazanmış olduk. Bakalım kaç kupa alacağız. yirmi altı kupa. Rakiplerimiz son iki maçta da büyük hatalar yaptı. Yani en azından rakipleri hataya zorladık. Şu ikinci deste sanki sniper'lık deste gibi ama bilemedim. Sezonun bitimine on dört saat kala dünyada seksen yedinci sıradayız. Devam edeceğim kupa maçlarına. Farklı bir desteğe de geçebilirim. Ama binici destesiyle güzel kastık. Dediğim gibi farklı desteğiyle bir derece getirirsek güzel olur. Eğer video hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.